Konumuz motivasyon. Hepimizin ortak bir sorunu olan motivasyon, sabır ve sebat hakkında konuşmak istiyorum. Artık belli başlı konularda gerçekten sabredip sadece ve sadece yapması gerektiği şeyleri yapması için belli bir motivasyona sahip olmanız için konuşacağım. Ve bugün biraz sert olabilirim. Bahsedeceğim şey disiplin ve çalışkanlık. Sadece bir şeyi yapmak, kısa sürede belli başlı çalışmalara ya da belli başlı hedef ulaşmalarına, yüksek başarılara ulaşmaktan bahsetmiyorum. Sizin yapacağınız iş her ne olursa olsun bunu uzun bir süre sadece yapmaktan bahsediyorum. Taşı delen suyun gücü değil, suyun devamlılığıdır. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ama hayatımıza uygulamıyoruz. Neden böyle bir şeyi yapıyoruz? Neden hiçbirimiz sabretmeden, sebat etmeden kolay bir şekilde başarıya ulaşacağımızı zannediyoruz? Bugün hala insanlar dolandırılıyor. Bugün ve bu dolandırılmanın nedeni o kadar basit ve aptalca ki kısa yoldan para kazanma ümidi. Kim kime kısa yoldan para verir? Kim kime bir emeği olmadan, bir çabası olmadan, bir çalışması olmadan kısa yoldan bol bol paraları verir? Eğer böyle bir imkan varsa, bu yapı ve size bunu sağlayabilecek insanın böyle bir imkanı varsa bu insan zaten kendisi yapar bunu. Size neden bu imkanları sunsun? Size neden ihtiyaç duysun? Kendisi girer o işi yapar ve kendisi kısa yoldan çok fazla paraları kazanır. Size neden ihtiyacı olsun? Bir bambu ağacından, basit bir bambu ağacından öğreneceğimiz o kadar çok şey var ki. Bir bambu ağacı nasıl yetiştirir biliyor musunuz? Bu konuyu araştırın ve ben size kısaca burada özetini geçeyim. Bir bambu ağacı tam tamına 5 yılda yetişir. Ama nasıl yetişir biliyor musunuz? Toprağa ekersiniz ve 5 yıl hiçbir görüntü vermeden, hiçbir belirti vermeden kendisi büyür. Ve siz 5 yıl boyunca onu sürekli gübrelemek ve sulamak zorundasınızdır. 5 yıl boyunca hiç durmadan aralıksız bir şekilde gübresini ve suyunu vermek zorundasınız. Ve ne olur biliyor musunuz 5 yılın sonunda? Tam 6 haftada 30 metre gibi bir boya ulaşır. Peki siz 5 yıl boyunca eğer o her gün sulamayı ve gübreleme işlemini yapmasaydınız 6 haftada 30 metre uzayabilir miydi o bambu ağacı? Demek ki İnsanlar bir günde meşhur olmuyor. İnsanlar bir günde başarılarının karşılığını almıyor. Bir günde multimilyoner, trilyoner olmuyor. Arkasında çok ciddi bir çalışma, çok ciddi bir geçmiş oluyor ve neticesinde belli başlı başarılarının karşılığını alıyorlar. Siz sanıyor musunuz ki bugün dünyada gördüğünüz en dev zenginler, en büyük milyarderler bir gecede oldu ya da şansları çok iyi olduğu için oldu? Şans dolananın ayağına dolanır arkadaşlar. Şans öyle bu insan şanslı, bu işten şanslı değil. Eğer siz bir olaya, duruma hazırsanız o zaman sizin ayağınıza fırsatlar geldiğinde bunu değerlendirirsiniz. Ve çevrenizdekiler bunu şans olarak yorumlarlar. Bırakın öyle yorumlasınlar. Siz o an için, o gün için hazırlanın. Ve sadece hazırlanın. Odaklanacağınız tek şey bu olsun. Şikayetlenmeyin, sızlamayın, ağlamayın. Sadece o gün için hazırlanın. Ve yapmanız gerekeni yapın.
Belki daha fazlasını yapabiliyorsanız yapın. Bünyeniz kaldırabiliyorsa yapın. Ama kaldıramıyorsa, dinlenmeye ihtiyacınız varsa da dinlenin. Kendinizi yıpratmayın, hırpalamayın, sağlığınızdan olmayın. Bahsetmek istediğim şey umarım anlaşılmıştır. Hiçbirinizin ilham, öyle mucizevi bir şeyler beklemenizi istemiyorum. Sadece yapın. Ve her gün yapın. Her gün düzenli olarak yapın. Bunun neticesini bir şekilde alacaksınız. Her yaptığınızda mükemmel olmak zorunda değil. 3 kere başarısız olur, bir kere başarılı olur. Ama o bir kere her şeye değer. Belki aylarca, belki yıllarca başarısız olacaksınız. Tıpkı bambu ağacındaki gibi. Her gün sulamanıza rağmen bir karşılık alamayacaksınız. Size bir tepki, bir reaksiyon hiçbir şey vermeyecek. Belki yaşıyor mu yaşamıyor mu ondan bile haberdar olamayacaksınız. Ama siz inancınızı kaybetmeyeceksiniz. Devam edeceksiniz. 5 yıl sonra 6 haftalık o değişimi görmek için devam edeceksiniz. 5 yıl hiç az bir süre değil. Hiç azımsanacak bir süre değil. 5 yıl boyunca her gün devam edeceksiniz. Bakımlarını yapacaksınız. Çalışacaksınız. Ve bambu ağacının tohumları da öyle her ektiğiniz tohum artık 5 yıl sonra büyüdü değildir. 10 tohum ekersiniz, sadece 3-4 tanesi çıkar. Buradan da almanız gereken mesajı almışsınızdır. 10 tane tohum ekeceksiniz, sadece 3-4 tanesi tutacak. Özetle başarıya ulaşmak istiyorsanız her gün yapacaksınız. Eğer bir üniversite kazanmak istiyorsanız her gün ders çalışacaksınız. Atanmak istiyorsanız KPSS'ye her gün çalışacaksınız. Yüksek lisans istiyorsanız aynı şekilde her gün ders çalışacaksınız. Konunuz her ne olursa olsun. Yazar mısınız? Senarist mi olmak istiyorsunuz? Her gün yazacaksınız. Kötü olabilir, yırtıp atmak istiyor olabilirsiniz. Yırtıp atın o zaman ama yeter ki yazın. Oyuncu olmak istiyorsan her gün çalışacaksın. Sporcu olmak istiyorsan her gün antrenman yapacaksın. İyi bir, başarılı bir CEO olmak istiyorsan bu yönde her gün kendini geliştireceksin. Bir gün sana o fırsat gibi beklediğin teklif gelir. Şu anda düşün. Hiçbir altyapın yok ve CEO olmak istiyorsun. Sadece olmak istiyorsun. Sabancı sana gelip teklif ettiğinde ne diyeceksin? Geldi ve şu anda sana teklif etti. Dedi ki gel bizim CEO'muz ol. Ne diyeceksin? Hiçbir altyapın yok. Hiçbir kazanımın, hiçbir deneyimin, hiçbir çalışman yok. Ne diyeceksin? Kabul ettin diyelim. Ne olacak? En fazla bir ay görev başına kalacaksın. Sonra ne olacak biliyor musun? Seni görevden alacaklar. Çünkü yapamıyorsun, başaramıyorsun. Çünkü herhangi bir altyapın yok. Böyle bir şans sana gelmiş olsa bile sen buna hazır değilsin ki kabul edesin. Kabul etsen bile sürdürebilecek gerekli yeterliliğin yok. Gerekli bilgi donanımın yok. Devam ettiremeyeceksin. Zaten bitecek. Sonra eline gelen şansı tepti diyecekler ya da elinde tutamadı ezik diyecekler. Ama sen her gün çalışsan, düşün 5 yıl boyunca çalıştın. CEO olmak için, kendi hayallerin için çalıştın. İnsanlara anlatma, insanlara bir şeyler göstermeye çalışma. Bırak en son finalde görsün insanlar ve desinler ki bir günde kazandı. Bırak onlar öyle desinler. Ama sen 5 yıl her gün yaptığın şeylere, çalışmaları hatırlayıp de ki ben başardım. Ben yaptım bunu. Sadece ben yaptım. Yaptığım için bugün ben buradayım. Her gün devamlı düzenli çalıştığım için bugün ben buradayım de. Ve o gün geldiğinde arkana yaslandığında sadece geçmişe bak ve gülümse. Kazancın tadını çıkar.